Çünkü son vahiy Allahu Teala kendi indirdiği gibi koruyacağını ama kendisinin koruyacağını söylemiş. Aynı kez Allahu Teala bugünkü Orta Doğu'daki Şam, Biladul Şam, Mescid-i Aksa, Kudüs için mücadele veren kıyamete kadar hak bir topluluğun galip gelmeye devam edeceğinin haberini vermiş. Küfür bir Müslüman topluluğu yok eder, yenileri onun yerini doldurur. Onları yok eder, onların çocukları onların yerini doldurur. Onları şehit eder, ondan sonrakiler gelir. Ama asla küfür İslam'a galip gelemez. Bugüne kadar emperyalist güçler muazzam paralar ve servetleri İslam'ı yok etmek için kullandılar. Sonuç büyük bir fiyaskodan başka bir şey olmadı. Hep kaybettiler, kaybetmeye mahkum oldular. Gittikleri her beldede yenilgiyle çıktılar. Amerika bütün olanakları, teknolojisiyle Afganistan'ı yirmi sene boyunca işgal etti. Sonuç ne yaptı biliyor musunuz? yirmi sene kendisiyle mücadele verdi. Taliban hareketini aldı, Afganistan devletini teslim etti, çıkıp gitti. Yani onlar yok olsun diye girdi ama devleti muhkemleştirdi. Onlarca milyar dolarlık silahıyla beraber ona verip çıktı. Çünkü yenilmeye mahkumdur. Küfür yenilmeye mahkumdur. Emin olun ki Gazze'de de yenilecekler. Şu anda, şu ana kadar bu kadar büyük bir teknolojiyle, bak o savaş öyle basit bir savaş değil. Yüzlerce uydunun yirmi dört saat boyunca salise salise sürekli fotoğraflarını çektiği, en ufak bir canlının kıpırdadığı takdirde o görüntülerde gözüktüğü bir savaş halinden bahsediyoruz. Yani o Müslüman çıktığı zaman o delikten orayı bir buçuk dakika içerisinde geri dönemezse öldürülüyor. Öyle bir savaştan bahsedin ve böyle bir sürecin içerisinde bu insanlar şu birkaç günde daha meskun mahal başlamadan da yüze yakın tankı imha etmişlerse ve söylediklerine göre Yahudiler de aslında itiraf ediyor, yüzlerce de askeri öldürüldü. Buna rağmen eğer bunlar içeri girerlerse karşılaşacakları şoka beyinleri duracak. Bir tane video izlemişti, bir tane Yahudinin şeyi vardı diyor, bizi gönderirken komutanlarımız dedi ki siz çoluk çocukla savaşacaksınız. Bunlar silah sıkmayı bilmiyorlar. Hepsi çocuk demiş. Demiş siz Herkülsünüz, siz Thor'sunuz, siz Rambo'sunuz, siz gider esersiniz, gürlersiniz diyor. Adam diyor biz girdik diyor. Bir çocuk, bir adam diyor bir anda karşımıza çıktı. Üç tankımızı imha etti, hepimizi öldürdü. Ben de ölü taklidi yaptım. Zor kurtuldum. Adam şoktaydı. İşte bak, demek ki Allahu Teala birine yardım ederse küfür onun karşısında duramaz. Allah da yardım eder. Allah dostuna yardım eder. Kafire yardım etmez. Kafire, kafir teknolojisiyle, gücüyle, imkanlarıyla onlara karşı mücadele verir ama galip Allah'tır. Allahu Teala ne derse odur. Biz kaderde hayır ve şerrin Allah'tan olduğuna iman eden insanlarız. Belki orada çocuklar ölüyor.
Ama kaybeden onlar değil, kaybeden biziz. Çünkü bu kadar zulme göz yuman, ses çıkarmayan, bunun için bir çaba sarf etmeyen Müslümanlar kaybeden, boynuna vebal alandır. Biz, biz yarın kıyamet günü bu çocuklar, ben gördüm binlerce insan beddua ediyor. Diyor ki biz bu ümmeti Allah'a şikayet ediyoruz. Bu ümmet biziz. Bütün Müslümanlardır. La ilahe illallah diyen kendine insan ve Müslüman olarak tanıtan herkes mesuldür. Sonuçta burada bir şikayet, bir çaresizlik, insanların çocukları, kadınları, bebekleri katlediliyor, parçaları toplanıyor. Bir babanın evladının parçalarını yerden toplaması kadar acı bir şey var mı? Bir ailenin yok edilmesi, insanların bu kadar zulüm altında olmaları, aç kalmaları, susuz bırakılmaları, yani mağduriyet üstüne mağduriyet yaşattırılıp bütün dünyanın buna ses çıkarmaması yeryüzünün en büyük utancıdır. Müslümanlar da susarak yani dilsiz şeytan hükmüne kendini getiriyorlar. Çünkü Müslümanlar kendilerini yönetenlerin, yönetenleri seçen topluluk. Bunun mesuliyet ve mesuliyeti hepsinin boynunda. Hepsinin boynunda. Kıyamet günü bize de sorulduğunda ne diyeceğiz? Bence bu imtihan Filistin halkının imtihanı değil. Kendisini Allah'a ve Resulüne atfeden Müslümanların imtihanı. Ve bence bu imtihanda bu ümmet kaybetti. Neden kaybetti? Çünkü bizi yönetenler, İslam'dan, imandan dem vuranlar, kendini Müslümanlıktan, Müslümanlıktan işte kendilerini İslam'ın halifesi zannedenler bu sınıfta kalmış, ikiyüzlülüklerini ortaya koymuş ve Müslümanlar da bu konuda ikiyüzlü davranmışlardır. Üzerlerine düşen görevi hakkıyla ifa etmemişlerdir. Bu da Allah'ın katında büyük bir mesuliyettir. O çocuklar öldü, evet, görüntüde acı bir durum ama Allah'ın izni ve inayetiyle sonsuz bir hayatı kazandılar. Mazlumdular, mustazaftılar, çaresizdiler ve vahşice katledildiler. Mazlumca öldürüldüler. Hiçbir suçları ve hiçbir kimseye bir zulümleri yokken öldürüldüler. Onlar cennetlik oldu. O kadar zulme maruz kalan Müslümanlar da cennetlik oldu. Direnip savaşan ve şehit olanlar da cennetlik oldu. Hadi gelin bizim sonumuz ne olacak? Bir orayı düşünmemiz gerekiyor. Yani biz Müslümanlar Allah rızası için Allah'ın dinine ayıracak zamanımız yok. Bizim Müslümanlığımız sosyal medyada sadece bir tweet paylaşmak, bir görsel paylaşmak, iki üç edebiyat yapmakla zannediyoruz ki biz çok büyük görevler yerine getiriyoruz. Ama mesele öyle değil. Biz her geçen dakika ve saat kaybeden taraf gerileyen maneviyatından ve inancından eksiye düşen insanlar konumuna geliyoruz. Çünkü Müslüman öldürülürken seyretmek kadar Allah katında bence daha büyük bir vebal ve sorumluluk yok. Suriye'de gördük, Irak'ta gördük. Ben iki bin üçte hatırlıyorum Irak'ın işgalini, ondan sonra Feyluce'de Amerika'nın yaptığı vahşet ve cinayetleri, hala Ramadi bölgesinde doğan çocuklar sakat doğuyor. Vallahi görüntülerini gördüm, insanın yüreği ürperiyor. O kadar ki çocuklardaki hasar. Neden? Çünkü nükleer, kimyasal, dar alanda nükleer silah kullanmış, kimyasallar kullanmış ve bunlar toprağa işlemiş, nesle işlemiş, insanların D N A'larına işlemiş, doğan çocuklara kadar.
Ayaksız, bacaksız, gözsüz insanlar, bunun hesabını bu ümmet nasıl verecek ? Çünkü bu kadar zulmü, vahşeti gördük. Ben doksan bir Körfez Savaşı'nda Amerikan emperyalizminin yeryüzünün en büyük şeytanının Irak'ı nasıl bombaladığını gördüm. Sonra Ahmedinejad İran'ın devlet başkanı, bugün birilerinin işte Müslümanların kurtarıcısı İran olmasaydı Kudüs ve Mescid-i Aksa düşerdi diyen yalancıların dediği üzerine Ahmedinejad, biz işte Amerika'yı Irak'a soktuk, biz Amerika'yı Afganistan'a soktuk, biz olmasaydık Amerikan emperyalizmi buraları işgal edemezdi diyecek kadar pişkin iki yüzlü insanlar. Ve bunlar açıkça söyledi, Amerika'da katliam üstüne katliam yaptı. İnanın ki Amerika sabah namazında Körfez Savaşı doksan birde Bağdat'ta ben sabah namazına kalktım. T R T miydi neydi orada haber verdiler. Sabah namazında Tomahawk füzesi bir camiye vurmuştu. altı yüze yakın insan namazın üzerinde, sabah namazının üzerinde şehit oldu. Amerika pişkin pişkin, aynı bugün efendisi İsrail'in dediği gibi biz o, o caminin altında kimyasal deposu vardı. Vurdu orada altı yüzün üzerinde Müslüman öldürdü. Hep de parça parça etti onları. Sonra hiç oralı olmadı. Öldürdüler, öldürdüler, katliam yaptılar. Bu C N N'dir ve onların diğer televizyonları da işte gökyüzü şöleni, havai fişek şölenleri diye ben hatırlıyorum. Haber yapıyorlardı. O kadar aşağılıkça şeyler. Hatta bir aralar zaten İsrail, bakın dikkat edin, İsrail her Ramazan'da Mescid-i Aksa'ya saldırıyor. Her Ramazan'da. O kadar pişkin, o kadar rahat. Şimdi başlamışlar Mescid-i Aksa'ya Müslüman sokmamaya. Zaten Hamas'ın e, Gazze tufanını başlatma, yani Mescid-i Aksa ile alakalı Kudüs tufanını başlatma sebebinin amacı budur. Adam diyor ki artık İsrail Mescid-i Aksa'yı işgale başlamış. Artık oraya insan sokmuyor. Adamlara bilet veriyor, biletle sokuyor. Düşünün ki artık beş yüz altı yüz kişi, bin kişi zor cuma kıldırtıyor. Yüz binlerce insanın gittiği yere o kadar artık yavaş yavaş unutturuyor. Gelen gençlere saldırıyor. E mecburdur kardeş. İslam coğrafyası, İslam'ın en mukaddes yeri, Siyonizmin ayakları, o necis ayakları, o haram ayakları, o, o cenabetli ayakları altında ezilirken Müslümanların durmasının durması bence dine ihanettir. O insanlar bugüne kadar durmakla bu İslam'a kendince, ben dersim, ihanet etmiş sayılıyorlar. Nasıl durursun ? Siyonizmle savaşmamak, onunla savaşmamak İslam'a ihanettir. Yani ben size şunu söylüyorum, bazen top, sosyal medyada, televizyonda, orada burada, platformlarda, efendim Hamas saldırmayacaktı, bu iş buraya gelmeyecekti. Hamas saldırmasaydı da İsrail saldırmaya hazırdı. Neden diyeceksiniz ? Çünkü tam Gazze'nin açıklarında yani muazzam bir doğal gaz rezervi var. Çok müthiş bir doğal gaz rezervi var ve gerçekten İsrail orayı istiyor. Orayı istediği için adam yıllardır orayı boşaltıp insansızlaştırmanın planlarını yapıyor. Bunun projeleri döküldü abi. İsrail orayı aşamalı aşamalı boşaltacaktı, işgal edecek, Hamas'ı yok edecek, Arapları da Sina çölüne, Mısır'ın, Mısır'la, hatta ben size şunu da söyleyeyim. Bak o Ariş şehrinde Dahiş bahane edilip e, Mısır ordusu şehri yerle bir etti. Oraları aynen yeniden imar ettiler, yaptılar.
Düşünün ki savaştan bir ay önce dağıtacaklardı. Konutları millete dağıtacaklardı. O Ari şehridir, şudur budur. Gaz, Gazze'nin karşısında bir de Mısır'da bir Gazze var. Orasını da hazırlamış. İnanın ki sahiplerine vermediler. Çünkü bence Mısır bunu şunun için hazırlamıştı. Gazze'lileri oraya yerleştireceklerdi. Orayı da boşaltırıp İsrail işgal edecekti. Bunun planı vardı. Bu, bu insanlar kendileri de dedi, dedi ki zaten biz planı öğrendik. Baktık ki bunlar hazırlık yapıyor. Bir ay, bir sene sonra bize saldıracak. Bari biz darbeyi vuralım. altmış yedi savaşından beri İsrail'in verdiği en büyük kayıptır. Bu ben size şunu da söylüyorum. İsra- İsrail'de sivil halk yok kardeşim. Çocuklar, savaşa katılmayan Ortodoks Hristiyanlardır, Siyonizme karşı olanlardır, şudur budur. Veya seküler olarak adam İsra- İsrail devletini zalim gören Yahudileri çıkarın. Biz onlara bir şey demiyoruz. Çünkü İslam hukukunda sana karşı savaşmayana senin zulmetme hakkın yok. Sen de onu öldürürsen senin Siyonizmden bir farkı kalmaz. Sen onlara karışmaya hakkın yok. Hatta bu çatışmalarda bana bir kişi çıkıp diyemez ki üç tane Yahudi çocuk öldürüldü. Ölmemiştir. Ama bak dikkat edin. Düşünün ki şu Ukrayna savaşı olduğundan beri onun iki katı, üç katı, dört katı daha çok Filistin'de çocuk bir ay içinde katledildi. Ama eskiden Amerika üç tane e, Ukrayna'da üç Ukraynalı çocuk öldüğünde işte Putin savaş suçu işliyor diyen Amerika o kadar vahşet ve cinayete karşı ne diyor? Diyor ki e, mola verelim. Bak ateşkes bile demiyorlar, mola. Çünkü bu adamlar zaten oradan tamamen tasfiye, tamamen insanları çıkarmanın planlarını yapıyorlar. Yapmışlar yani, bu hazırlıkları var. Bunun için hazırlanmış adamlar. Sadece tabiri caizse bunlar saldırmadan bunlar saldırmış. Ha ben bence bence iyi de yapmışlardır. Emin olun ki İsrail ve Siyonizm bundan sonra gerileyecek. Çünkü onun amacı neydi? Suriye'de yeni bir süreç başlatacaktı. Hazırlığını da yapıyordu. Çünkü İran, yani Amerika, o bizim Suriye'de P Y D diyoruz ya, P K K'nın kolu. Ondan eğittiği adamları Taif denilen, Taif denilen bir üs vardı. Tam Suriye ile Ürdün, Irak ve Suriye üçgeninde bir bölgedir. Oraya taşıyordu P K K'leri. Çünkü orada David koridoru, koridoru diye bir projeleri vardı. Ona da hazırlık içerisindeydi. Onu başlatacaklardı. Komple Suriye sınırını P K K ile İsrail ve bazı Durzi toplulukları beraber işgal edip orayı kapatacaklar. Yani tabiri caizse vaat edilmiş topraklarda ikinci merhale başlıyordu. Tam onun sürecinde Müslümanlar da saldırdı. Bir noktada bütün projeleri sekteye uğradı. Amerika'nın İsrail'i Orta Doğu'nun cazibe merkezi yapmak, en güçlü konuma getirmek için yaptığı bütün planlar bir anda suya düştü. Tabiri caizse bir anda Orta Doğu karıştı. Ama emin olun bundan da bir zafer çıkacak. Asla bir yenilgi çıkmayacağız. Hepimiz buna şahit olacağız Allah'ın izniyle. Neden diyeceksiniz? Haklı olanlar kaybetmez. Haklı olup zulmedenler kaybeder.
Bunu hiçbir zaman unutmayın. Kim adaleti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin savaş hukukuyla savaşırsa ve tavizsiz olursa, Allah'ın da vahide bildirdiği üzerine savaş hazırlığını mükemmel yapmışsa asla o yenilmez. Küfür yenilecek, küfür mağlup olacak ama hak galip gelecek. Binlerce, on binlerce şehit de verilse Müslümanlar galip gelecek. Allah'ın izniyle o insanlar dünyada da ahirette de kazanan olacak. Onun için onlar onlar zaten mesrur yani. Allahu Teala nezdinde, çünkü ölüm haktır. Biz yataklarımızda da olsa bir gün öleceğiz yani. Bizim kaçışımız yok. Bizim gidecek bir yerimiz yok yani. Bunda rahat olmamız lazım. Hani Uhud Harbi'nde münafıklar üç yüz kişi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a ihanet edip geri döndüler. Dediler ki bak Müslümanlar şehit oldu. Müslümanlar büyük bir acı içerisinde çok büyük darbeler yediler. Hep o hainlerin ihaneti yüzünden. Sonra dediler ki siz bizi dinleyip de savaşa girmese, girmeseydiniz, bizimle dönseydiniz öldürülmezdiniz. Allahu Teala dedi onlara hadi bakayım ölümü üzerinizden kaldırın. Madem ölmüyorsunuz ölümü kaldırın. Günü geldi tek tek toprağa devrildiler yani. Kimsenin ölümden kaçarı mı var? Eli sonunda biz de ölüp gideceğiz. Bu dünyada kimse baki değildir. Kimse ebedi değildir. Bunu kafamıza koymamız lazım.